أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين آذوا موسى ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله صدق الله العظيم.
Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında, Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında. Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Sevdalıyım, sevdalıyım, yüreğimden yaralıyım. Durmaz oldu gözyaşlarım, Muhammed'e sevdalıyım. Bütün nebiler bir yana, üstündür iki cihana. Nasıl yanmam ben o yara, nur cemale sevdalıyım. Nasıl yanmam ben o yara, nur cemale sevdalıyım.
فقد فاز فوزا عظيما.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akibetu lil muttaqin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Tevvabur Rahim. Ve ehdina ve veffikna ila'l hakki ve ila tariqin müstakim. Ve şerrifna bi şerafetil Kur'an ve elbisna bi hil'atil Kur'an. Rahimin, dua ediniz ki duanıza icabet edeyim, duanızı kabul edeyim, kabul buyurayım buyurdun. Yerden bereketini esirgeme ya Rabbi. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin. Allahümme gayfen muğifen. Bize bolca yağmur ihsan eyle. Bize bolca bereket ihsan eyle. Etrafını sulayan, faydalı, bereketli rahmetini, yağmurunu senden talep ediyoruz. Sen bizlere ihsan eyle ya Rabbi. Amin diyen masum çocuklarımız hürmetine, pir-i fani büyüklerimiz hürmetine, ya İlahel Alemin, ya Erhamer Rahimin, bizi açlıkla, bizi kıtlıkla, bizi yoklukla, bereketsizlikle imtihan eyleme ya Rabbi.
Ya Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden ayırma. Dünyada ve ahirette bize iyilikler ve güzellikler ihsan eyle ya Rabbi. Kıtlığı yaşadığımız şu zaman diliminde gökten gelen rahmetinle bizleri sen sevindir ya Rabbi. Bizleri sen sevindir ya Rabbi. Bizleri sen sevindir. Kardeşlerimize derman ihsan eyle. Borçlarını eda edemeyen kardeşlerimizin kazançlarına bereket ihsan eyle. Borçlarını eda edebilecek güç ve kuvvet ihsan eyle ya Rabbi. Samimi olabilmeyi, ihlasla, samimiyetle, gözyaşıyla senden isteyebilmeyi, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın siz dua ettiniz de duanız, duam kabul olunmadı demediğiniz sürece Allah Celle Celle. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ve Aleyhisselatü Vesselam'ın senden istediği bütün hayırları, bütün güzellikleri senden talep ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yağmur duasında istediği gibi biz de senden bolca yağmur ihsan ediyoruz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a ve sahabe-i kirama Medine-i Münevvere'de ihsan eylediğin gibi bize de rahmetini, mağfiretini ihsan eyle. Yağmurunu bizlere de ihsan eyle ya Rabbi. Dualarımıza amin diyen pir-i fani ihtiyar büyüklerimizin duasının kabulü için, bilhassa Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha. Rabbim kabul eylesin inşallah.
Muhtar Recep Demirşen mahalle olaraktan toplandık. üç dört aydır mahallemize yağmur yağmamaktadır.
İçtenlikle Cenab-ı Allah'a yalvardık. İnşallah dualarımız kabul olur. Bizlere bol yağmur verir. Bu sıkıntılı günlerimiz geçer. Ee, ikramlı ve az sonra da ikram yapacağız. Çok güzel bir organizasyon oldu. Emeğe geçenlere herkese teşekkür ederiz. Gelen bu
Sesle Mehmet abi.
Evet.
Yüksek sesle. Evet.
İsmim Mehmet Yılmaz. Karahıdırlı Mahallesi Dernek Başkanıyım. Ee, Buraya yağmur duası için toplandık. beş altı aydır hiç yağmur yağmadı. Buralara bir metre kalınlığında kar yağıyordu. Bu yıl hiç kar yağmadı. Ee, Oldukça bir kıtlık dönemi geçiriyoruz. Bahçelerimiz, zepselerimiz, meyvelerimiz hep susuz kaldılar. Suyumuz çok azaldı. Bunun için buraya yağmur duası yapmaya çıktık.
Evet, bu ortamı hazırladık çünkü yağmursuz bir düzende geçiyor. Yağmur yağmıyor, ortamlar kuru, mevsim durak gidiyor. Meyve sebzelerimiz susuz kaldı. Hayvanlar susuz. Bu ortamda şimdi yağmur yağması lazımdı. Şubat Mart'larda kar yağması lazımdı. Yağmadığı için bu ortamı yaptık ve yağmur duasına çıktık. İnşallah Allah'ım kabul etsin. Duamızı yapmaya karar verdik.